The channel I discovered on YouTube pushed me to learn Turkish. I promise free American citizenship to those who subscribe to the Kayser-i Rûm channel. Kayser-i Rûm. It is true that the American dream is actually coming from Kayser-i Rûm. Greetings to Mr. Omer Miraj. Bana taşak kebabı gönder dostum.
My father 1985. Ulan 17 gün kaldı, acil. Acil. Aha. Evet. Ceval Şammar yeniden kuruldu. Az önce burada Hail diye bir ülke kurulmuştu ve bizim Raşidun Hanedanı devredilmişti. Bize çok sadık olan bir hanedan olmakla beraber. Onların geri gelmesi bizi mutlu etti. Mutlu olduk. Şurası kuvvet düşerse biter savaş. Bra. 13 gün kaldı. Evet. Böylelikle Süryani isyanı da biz hazırlıksız olduğumuz bir isyandı. Balkan Savaşı'ndan dolayı, 4. Balkan Savaşı'ndan dolayı. Nitekim Praise Allah! Allahu Ekber ve lillahil hamd diyorlar. Çöldeki savaşa hazırlık yapıyoruz bu arada. Bilmeyenler varsa diye söyleyeyim. Çöldeki savaş Kemet Lavuk Firavun olmuş. Faruk.
Dışarıda tank görüyorum Faruk. Hayırdır, bir kutlama mı var? Ha, geçerim onu abi.
Lavuk Firavun olmuş. Literal mi Firavunsun sen şu an? Aa. Ne? Hayırdır? <laughs> Hocam ne oluyor? Hocam ne oluyor? Ne oluyor? Lavuk kendini Firavun ilan etti ya. İnanamıyorum. Türkler işte biliyorsunuz. Kavala'nın torunu olduğu için, kendisi de Türk olduğu için Türkler böyle. Aynen kafayı yediler bunlar. Türklerin acilen hepsinin topluca bir tıbbi bir yardım alması gerekiyor. Tüm Türklerin. Tüfek konusunda sıçımlamıştık, aynen öyle. Bu sıçımlamayı gidereceğiz. Bakalım şu anda isyan eden bir yerler var mı? Çok var. Çok var. Ve bu bizim için hiç de iyi değil yani. Hemen başlayalım.
Bakayım yapabileceğiniz şey var mı? Implement Turkish Integration Program. Güzel. Ne yapıyoruz? Halep civarına Türkleri yerleştiriyoruz. Zaten Türkler vardı. Hamidiye'yi kaldırdım.
Anam hocam. Hocam çok kötü şeyler görüyorum orada. Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum hocam. Şakak kemiğinden girmiş levye görüyorum hocam. Levye hocam. Adamın şakak kemiğinden girmiş hocam.
Kurulmadı Hamidiye alayları. Oğlum political power lazım lan. Şimdi seni de şöyle atamam lazım. Ama şunu da yapmak istiyorum. Hemen develileri ayır. Kaç develi oldu? 3 mü? Siz aynen siz böyle yerleşeceksiniz. Hemen başka çöl, bizim çöllük adamımız var mı bizim başka? Şehzade var. Osman Fuat Efendi. Buyurun. Gidiniz. Penetration Army değil, Turkish One olun siz. Develerinizle beraber orada durun. Sen ise efendim Şam civarına yerleşiyorsun. Çünkü burada da isyan çıkacak bildiğimiz üzere. Biraz meta yapıyoruz ama kardeşim biz I have seen that yani. I seen that people.
I see dead people.
Kardeşim çek şunu şöyle ya. Hadi be, uğraştırma adamı ya. Yerleşin. Sen de buraya yerleşeceksin. Tamam, okey. Burada ilk önce ayaklanma yiyeceğiz. Sonra burada bizim burada da sıkıntımız olacak. O ardan basmam lazım. Dağcı fırka. Hemen. İki tanesi burayı tutabilir mi? Çok zor. İnanılmaz zor hatta. Çok zor bile değil. Tank taburu ne lan? Yuh. O kadar da lüks de değiliz yani hocam. Tüfek alabilir miyim? Tüfek. Tüfek lazım bize. Tüfek. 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 Highlands over Alhasa diyor ama artık Highland değil burası. Cavalşan var. Evet ve Trakya'da da bir şeyler olmuş. %4 oy aldık. İcabında. İcabında biz kutlu bir devletiz. Biz güçlü bir devletiz. Yani bunun artık farkına varılması gerekiyor yani. Kemalist Officers'ı alacağız buradan. Yıldırımlar yaratan. Afganlar hala direniyor be. Helal olsun. Hay bir Graveyard of the Empires be. Şu ikonu hak ediyor. Net hak ediyor. Net. İnanılmaz net bir şekilde hak etmekte. Mountain Republic has joined the Reichspakt. Güzel. Çeçenler, Dağıstanlılar. Mativoj İbrahim. Güzel, güzel. Reichspakt'a bir bakabilir miyiz? Güzel. Çok iyi, çok iyi, harika. Yani 4. internasyonel ve 3. internasyonel iyi ki tek parça değiller yani. Çok şükür bir tek parça olsalar cidden. Uruguay Dünya Kupası'nı kazanmış. Ah, bravo Covalera.
Hayırdır, buraya asker girmez bölge olmuş. Evet. Senusi Regency konusu. Burada işler karışıyor yakında. Bir şeyler patlak verecek. Ömer Muhtar başa geçirse bir ihtimal. Ömer Muhtar başa geçerse bir ihtimal bize katılma ihtimalleri var. Ama olmazsa Sirkeci'den Bağdat'a. Aynen öyle kardeş. Hiçbir yerde erzak sıkıntımız yok ama bunu görmek beni çok mutlu ediyor açıkçası yani. Burada Yemen de bize saldıracak. O yüzden buraya bunları koydum. Ama bunların hepsi tabii ki de şöyle bir evrende. Ben hiç daha önce Faruk'un Firavun olduğunu görmedim. Hep Faruk toparlar böyle etrafı ve bize saldırır. Faruk da bu arada Sultan Abdülmecid'in neyi oluyor? Bir saniye düşüneceğim. Yoksa daha gelecekte mi evlenecekler? Ya çok akrabalar şeylerle, Kavalılarla Osmanoğulları. Yani güya birbirlerini geberttiler, gırtlakladılar ama yani deli akrabalar yani öyle böyle akraba değiller. Belki hiç saldırmayacak Faruk bizi. Belki direkt Dünya Savaşı'na gireceğiz. Aynen kanka, girdin şu an direkt Dünya Savaşı'na bak. Bak şu an Dünya Savaşı'nasın Altar. Oküpasyona direniş mi? Oküpasyon yok hocam. This is my lawful land yani. Sen you are the one who is occupying it right now with your rebels. Okay? Harika, çok iyi, muhteşem. Hemen sınıra dizilelim arkadaşlar. Mustafa Paşa neredesin? Buradasın. Çok iyi. Sen de First Allied Army olarak burada bulunuyorsun. Burası da isyan edecek çünkü. Onların biz biliyoruz bu işi. Biz kitabını okuduk bunların. Tamam mı? Biz tanırız böylelerini yani. Biz biliriz. Biz biliriz, biz görürüz. Bu arada teknolojik olarak çok geride kalamamalıyız yani. Askeri teknoloji olarak özellikle. Üretime bakalım production'da. Production'da tabii ki yani ben hiç fabrikalarda dışarıdan hiçbir şey almadım, hiçbir ürün almadığımız için biraz eksilerdeydik nitekim. Ama bize ne? Churchill burada bak. Winston Churchill. Former Lord Admiral. Niye former kanka? Niye Lord Amirallikten almışlar? Allah Allah yani. Selanik'te bir yetim Çanakkale'de ağzına vurduğu için olabilir belki. Bu bir düşünce. Bir düşünce. Abi bunlar hala bir saniye. Helen Cumhuriyetimiz. Kral dönmüştü. Kral geri gitmiş. Geldi ve gitti yani. Hop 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 Belgrad Paktı'yla şey kapışıyor yani. Avusturya Macaristan'la şu anda Sırbistan ve Yunanistan kapışmaktalar. %60 zaten yani artık. Bağırıyor dünya yani. Yeter artık diyor. Yeter. Yeter. Pacific States'de aha Amerika Birleşik Devletleri ile Pasifik Devletleri arasında bir saldırmazlık var. Bu tehlikeli bir saldırmazlık. Muhtemelen Western Command Center düşünce birbirlerine savaş edecekler. Burada da sendikacılar kazanırsa Mortimer Strauss'a yani cidden kalkıp gidelim Allah aşkına ya.
Harbi kalkıp gidelim Allah aşkına oluruz yani. Bu kadarına karşı da mücadele edemeyiz muhtemelen. The Ottoman Empire, Ottoman Internal Market. İyi iyi, güzel güzel. İç pazar güzel. İç pazar güzel. Railway effort diyorsun kardeşim de biz hiç basmıyoruz ki şu an. Sen ne zaman expire oluyorsun? Olmayacaksın herhalde expire. Yani biz o zaman seni biraz kullanalım. Nerelere basabiliriz? Daha çok petrol. Daha çok petrol güzeldir. Bahreyn'de çıkıyor. Bahreyn'de niye petrol çıkıyor ya? Allah'ım. Çok adaletsiz dağıtmışsın ama isyan etmeyeyim diyorum ama yani bu harbi biraz adaletsizlik var ya. Bunu sen de belki sonradan düşünüp abi yanlış yaptık herhalde demiş olabilirsin. Dini organizasyonları, tekke ve zaviyeleri kapatıyoruz. Kıbrıs mutasarrıflığı kaldırıldı ve burada da vergi toplamaya başlıyoruz artık. Adam akıllı vergi toplamayı. Muhtemelen Rodos'ta Süleyman buradan vergi alınmaya dediğinden beri vergi alınmıyor çünkü Rodos'tan yani. Bunların <laughs> düzeltilmesi gerekiyor kardeşim ya. Aynı zamanda Lübnan Dağı'ndaki mutasarrıflığı da kaldırıyoruz. Böylelikle biraz Katolikler ağlayabilirler. Tamamdır. Bunlar buralarda hemen küçük isyanlar çıkması muhtemeldir. Aynen öyle. Bizim görevimiz devleti aliye olarak bunların halledilmesidir. Otonomi arttırdık Halep'te. Halep'te otonomimiz bir seviye kaldı vilayet olmasına. Çok iyi. Kıbrıs'ta da yakında otoriteyi fulleyeceğiz. Her şey iyi olacak. Her şey güzel olacak. Raj ile kim kapışıyor? Kimse kapışmıyormuş. Okey. Agrarian Revolt. Köylü ayaklanması varmış. Osmanlı'da mistisizm. Evet, tarikatların fundingini, yani tarikatlara verilen parayı kestik. Ekrem İmamoğlu olduk yine, inanılmaz ya. <laughs> Ve onları devletten ayırdık. Sultan genellikle itiraz ediyor. Halife de olduğu için aynı zamanda. Halife Abdülmecid şey diyor ya, Kemal Paşa'm yapmasak mı diyor. Sonra da Kemal Paşa böyle bakıyor. Sonra da şey diyor. Aynen. Ha, geldi. Halife Abdülmecid Sufi localarının yeniden açılmasını istiyor. Mevleviler de bunların arasından bilmiyorum da kapalı kalacak hünkârım yani siz takılın Dolmabahçe'de ya. Takıl. Dolmabahçe'de takıl. Biz sana hatta İngiltere'de Windsor'ların olduğu gibi sana bir kale verelim. Şile civarında. Şile çok ters yani. Nerede olabilir? Böyle Gebze civarında sana bir kale çözeceğim. Sana bir kale çözeceğim. Oraya gidip takılırsınız baba ya. Windsor'lar gibi takılın işte. Nedir yani? Aha. Başlıyoruz. Mısır, Sina'yı, Mısır'da değil Kemet ve bir <laughs> Firavun birinci ananı sikeyim. Sıçtık. İran sınırına adam koymayı unuttuğumu fark ettim.
Sıkıntı yok. Sakin. Sakiniz. Cemil Cahit Paşam. Gel buraya. Infantry Expert ver. Tamamdır. Dünyanın en mal insanı seçildim an itibariyle. Tebrikler ya. Niye uyarmıyorsunuz oğlum? Uyarsanız da lan beni. Abi koymadın deyin ya. Allah Allah. Biraz yani içeride olun. Yayıncıyı da beraber olun biraz. Sınıra geçsinler hemen. Neyse bu orduyu şey yapmışız çok şükür ya en azından. Millet mekteplerinde başlatalım. To war kanka. No, no, no. Çöldeki savaş başlasın.
Tamam, burayı da alacağız. Al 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 al. Güzel güzel güzel. Sen hemen buraya, sen hemen yukarı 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 yukarı. İkinci Dünya Savaşı başladı az önce, gördünüz. Oy virmenem leytinant, hoş müjdeli bir savaşta gayrilmenem leytinant. <laughs> Evet. Faruk. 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 Nöt nöt nöt. Kemal Paşa geliyor senin için oğlum. Bekle sen, bekle. Bekle. Kemal Paşa geliyor infosunu aldığı an götünün tutuşmasını böyle görmek isterdik be. Bu arada bunları var ya, burada ham yapacağız şimdi. Bak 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 bak. İzle. Bir. Tam save alacak ya buldum bak. Bir. Bir gitti. Hadi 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 hadi. Şunları şurada var ya. Oh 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 oh. 2, 3, 4, 5 hadi. Hadi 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 hadi. Evet. Mortimer Strause. Faruk. Oluşum. Oluşum. Faruk. Faruk. Kemal Paşa geliyor. Rındın dırı dın dın dırınınınım. Vur vur inlesin. Vur vur inlesin. Vur vur inlesin be. Vur vur inlesin. Vur vur inlesin. Ya ama Marine'leri yapamamamız çok tadımı kaçırdı bu arada. Onu da hemen söyleyeyim yani. Tatsız olay bu. Yani. Paradoks. Paradoksa bir laf söyleyemem bununla alakalı gerçi ama. <laughs> Paradoksun alaka seviyesi Halil <laughs> yani çok kötü yani, paradoks alakasız. Neyse efendim, hemen bakalım isyanlarımız var mı sağda solda. Kemal Paşa geldi cepheye. Saklanın. Kemal Paşa geliyor. Rındın dırı dın dın dırı dırı dın nı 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 nı. Arkada Reşadiye Marşı açık böyle. Rım düm tü tü tum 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 tum. Evet, burada otoriteyi fullleyebiliyoruz sonunda gördüğünüz üzere. Suriye vilayetlerinde. Çok şükür Canberdi Gazali'nin aldığı <laughs> biraz değişik hale geldi yani. Şükürler olsun Allah'ıma. Burayı hallettik yani. Çok, çok uğraştırdı. Gereksiz uğraştırdı bizi. Otorite fullenecek kardeşim. Cebal Şam var. Hemen sen o adamı bana veriyorsun. Bir tane var zaten. Şehzadeye katılsınlar. Şehzadem bir taarruzu deneyin. Oluyorsa ilerleyelim. Yemen'e doğru da. Yemen'le de hemen. Yemen'i de hemen bitirelim. Ya burada çok ters burası ya. Yani Kemal Paşa'nın taarruzu aslında bekletebilirdik biraz ama ben hemen bu işin çözülmesini istiyorum. Zira koskoca şanlı, anlı şanlı devleti Aliye Osman şu anda tüm kudretini gösteriyor. Karizmatik be baba. Şu yakışıklılığa bak ya. Ordu morali ver.
Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura. Yavuz geliyor Yavuz da denizi aşa aşa. Yavuz geliyor Yavuz da denizi aşa aşa. Askerinle bin yaşa da Mustafa Kemal Paşa. Askerinle bin yaşa da Mustafa Kemal Paşa.
Rahmetliyi kaybettik. Rahmetliyi kaybetmek de evet inanılmaz bir kelime. Wilhelm the Third yerine geçti. Bu arada bizde de Sultan Abdülmecit 1944 civarı ölecek galiba. Ha, o da öyle bir infomuz da var yani. Bizim yerine Ahmet Nihat Efendi gelecek galiba. Eğer teke tek izliyorsanız veya izliyorduysanız geçen sene yaklaşık Nisan civarı galiba Osman Selahattin Osmanoğlu çıkmıştı Fatih Altaylı'ya. Ahmet Nihat Efendi kendisinin dedesi, Sultan Murad'ın oğlu ya da torunu. 4. 5. Murat'ın oğlu veya torunu. O tahtta geçecek en büyük şehzade olarak.
Kendilerini burada bitirdik yani. Burada geberecek bunlar ama yani yine de her şey yani burası bitmediği sürece hiçbir şey iyi değil yani.
Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura. Biz düşmanı yeneriz de başına vura vura. Yavuz geliyor Yavuz da denizi aşa aşa. Yavuz
Abi inanamıyorum, hala kırılmıyor. Nasıl ya? Abi hava bizde, deniz bizde, kara bizde. Lavuk. Ne bu abi? Führer bunkere mi saldırıyorum ben? Attrition bile yemiyor ya.
geliyor Yavuz da denizi aşa aşa. Askerinle bin yaşa da Mustafa Kemal Paşa. Askerinle bin yaşa da Mustafa Kemal Paşa.
Sınırımızda bir USSR olmasından dolayı renkler biraz ayırt edilemeyebilir. Renk körü arkadaşlarımız tarafından. Nitekim Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırları şu anda Libya'dan, Yemen'den, İran'ın ucuna kadar ilerliyor. Batı Trakya'da dahil olmak üzere. Biz bunu başardık. Çöldeki savaş bitti. Kemal Paşa hala hayatta. Normalde bu sizin hatırınıza yaşıyor muhtemelen. Bu normalde bu saat, bu oyunda bu tarihlere kadar ölüyor. Paşa Hazretlerinin kudreti sağ olsun. Kazandık savaşımızı. Kuzestan bende kalacak. İran'a vermeyeceğim. Evet, böylelikle. Bakalım isyanımız var mı? Tabii ki yer çok fena, bazı yerlerde mevcut isyanlar. Önemli değil. Hepsini hallederiz. Biz imparatorluğumuzu kudretlendirdik. Kemal Paşa sağ olsun. Başardık yani ve bu, evet, ve hemen savaş biter bitmez Kemal Paşa'nın ölüm haberi geliyor yani biraz sonra. Cepheden adam eve döndü yeni yani. Harbi cepheden yeni döndü adam eve yani.
Mark State. Transfer. Mark State. Transfer. Yemen'e ver şuraları ya. Kapat. Mustafa Kemal Paşa'nın ölümü. Antep Aslanı, Maraş Gazisi, Gelibolu'nun savunucusu. Kendisi çöldeki savaşın hemen ardından vefat etti. Artık Sadrazam İsmet Paşa. İsmet Paşa'nın önderliğinde biz de Weltkrieg'i, Dünya Savaşı'nı, İkinci Dünya Savaşı'nı, Zweite Weltkrieg'i atlatacağız. Osmanlı Rönesansı bu arada aktive oldu bizim savaşı kazanmamızın ardından. Kemal Paşa'nın ölümü bizi çok derinden yaralasa da yani biz sonuçta oyunda isteğimize ulaştık ve biz isteğimize ulaştığımızda Kemal Paşa hayattaydı. Kemal Paşa'nın ölmesiyle beraber ve savaşı kazanmamızla beraber politik organizasyonlar üzerinden yasağı kaldırıyoruz. Çok partili seçimlere geri döneceğiz ve Prens Sabahattin'e çok partili seçimlerde demokratik yollarla geçireceğiz. Öyle yani adam öldürmeyi planlamakla falan olmuyor Sebocum. Sebo El Rey. Bu bölümden bu kadar. Bir sonraki bölüm gelir mi? Zannetmiyorum çünkü yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Yani Dünya Savaşı'na girmemizin bir anlamı yok bizim için. Çünkü kazanabileceğimiz hiçbir şey yok Azerbaycan dışında. Sadece Azerbaycan alabiliriz. Ve bu kadar. Efendiler, bir serimizin daha sonuna geldik. Kaiserreich'ta tüm kudretimizle beraber Yüceler Yücesi İmparatorluğumuzu Kemal Paşa'mızın önderliğinde muazzam, muktedir ve kudretli kıldık. Görüyorsunuz sınırlarımızı. Budur Osmanlı İmparatorluğu. Sizleri öpüyorum. Saat 10.30. Ben kaçarım.